Koruyucu aile sistemi devlet tarafından desteklenmekte. Koruyucu ailelerimizin her türlü ihtiyaçları karşılanmaktadır.
Edirne Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Bilgin Özbaş, İl Genel Meclisi toplantısına katılarak müdürlüğün iki bin yirmi yılı çalışmaları hakkında meclis üyelerine bilgiler verdi. Özbaş, koruyucu aile Türkiye sıralamasında Edirne'nin en başarılı illerden biri olduğunu söyleyerek şu anda elli sekiz çocuğun koruyucu aile tarafından bakıldığını açıkladı. Özbaş, koruyucu ailelere devlet desteği sağlandığını, her türlü ihtiyaçlarının karşılandığını aktardı.
Koruyucu aile olmasanız bile lütfen çevrenizdeki insanlara gelin bu koruyucu aileyi anlatın. Devlet olarak biz çocuklarımıza her türlü imkanı çok fazlasıyla sağlayabiliyoruz. Ama sadece yedirmek, içirmek, gezdirmek değil, ihtiyaçlarını karşılamak değil. Çocuklarımızın elinden tutacak sıcak bir ele ihtiyacı var, şefkate ihtiyacı var. Bizim kurumsal olarak verdiğimiz şefkatin dışında çocuklarımız bir anneyi, bir babayı, anne modelini, baba modelini görmek istiyorlar. Biz devlet olarak her türlü katkıyı veriyoruz. Ekonomik anlamda da destekliyoruz. Herkes koruyucu ailemiz olabilir. Koruyucu aile sistemi devlet tarafından desteklenmekte. Koruyucu ailelerimizin her türlü ihtiyaçları karşılanmaktadır. Koruyucu aile demek evlat edinme demek değildir. Evlat edindiğinizde kendi doğurduğunuz çocuk gibi, kendi evladınız gibi nüfus kağıdınızda sizin adınız yazıyor. Ama koruyucu aile oldunuz, bir süre sonra yürümüyorsa sizi de üzmeden, çocuğumuzu da üzmeden bu çocuklarımızı biz geri alabiliriz. Çocuklarımızın eğitim, sağlık, her türlü harcamaları bize ait. Çocuğumuza baktığımız için ekonomik olarak sizlere katkı da sağlanıyor. Çocuğumuza annelik yapan hanımefendi, ev hanımıysa, isteğe bağlı olarak sigortasını yatırırsa biz sigorta primini de verebiliyoruz. Yani her türlü imkanı biz fazlasıyla karşılıyoruz.